Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün vlogumuzu İlayda'nın evinde açıyoruz. Çünkü Deniz'e şöyle bir şey yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar hediye paketi yok. Bir tane bulmuştuk. Kanka yok. Bu olmadı.
Ne benim yüzümden?
Çok <laughs> kanka çok büyükmüş, güzel.
Hayır bak büyük gözüküyor kanka. Aynı yani tam.
Evet bu arada bir dakika koy böyle.
Kanka bunu kapatsak da yetmeyecek. Mal mısın?
Ha bir koy. Yap.
Ay bunu da mı kırdın ama? Bir yelpazeyi de kırma. Her yelpazeyi kırıyor. Ay.
Lan bir şey
Yok başka. Arkadaşlar bakın bu İlayda. Bu da İlayda.
Bakın bu da ben. Ne oldu? Ay! <laughs> Yapma. Lay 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 lay.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın
İlayda sizin pick-up'ınız mı var? Deniz bizi bekliyor. <laughs> Mehmet abi burada değil mi ya? Mehmet abi bizim Memo. Ya ne yorumlara?
Memoş memoş yazıyorsun. Bak yırtar.
Evet arkadaşlar bugün toplanma sebebimiz Deniz'in valizini hazırlayacağız. Deniz seni çok seviyoruz.
Deniz kanka ya.
Keşke gitmeseydin. Yani İlayda'yla beni bıraktın.
Git.
Arkadaşlar Deniz de burada. Ya. Happy birthday.
Evet bunu Deniz Hanım'a takdim ediyoruz.
Ya.
İçeri de girmiyorlar bekle.
Evet. Sen niye gelmiyorsun?
Sizin için şey.
Kutu açılım vlog. Kamera.
Geliyor. Açıyorum.
Geldi işte canım
Yandım yanıma.
Ama bir dakika buraya göstermen lazım.
Ama göstermiyorlar.
Yok abi. Siz benden uzaktayken benim doğum günümü kutlayacaksınız.
Hayır.
Göz hatası yapmışız.
Ayrı kutlayacağım.
Canımın canı gönlüm.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar
Ah olmaz, olmaz, sensiz olmaz.
Şarkı var.
Spotify'da okutsana var mısın?
Ha?
Aptal normal kameradan okutuyor.
Gerizekalı. QR değil lan bu.
Ya oradan mı sen? Allah'ım ya, bir sürpriz yapacağız. Ben kaç gündür bu şarkıyı niye söylüyorum? Gel gel.
Hiç haber göndermedin. O günler verdi. Telif yiyeceğiz ya, yeter.
Öyle bir şarkı.
Evet arkadaşlar, Deniz'e mac and cheese yapıyor.
Ya Deniz şu ayakkabılar arkadaşlar, bu ayakkabılar 20 yıldır burada bekliyor ama ciddi anlamda 20 yıl.
9. sınıfta giyiyordum bunları. Hala burada.
Harbiden sürekli bununla Deniz.
Deniz'in tablet arkadaşlar. Deniz alt almayacağım dedi.
Daha ayakkabı onlar. Ha, onu bilmiyorum.
Bunların hepsi alt. <laughs> Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Köpekler hali. Görmedim, duymadım, söyleme.
<laughs>
<laughs> Oh my god.
Aa dostum.
Sen de burada.
Yeah. İleride ön pervane.
<laughs> Ben bacaksız gibi gözüküyor.
<laughs> Hayır, çorabı burada. Hayır, çorabı burada. Hayır, çorabı burada. Hayır, çorabı burada.
<laughs> Abla abla Allah'ın için abla.
Ne yapacaksın?
<laughs> Orada otur öyle kanka. Besmele çek.
Bunu giyiyorsun.
Onu al, onu al.
O zaman
Onu al, onu al, onu al.
onu alacağına bunu al.
Kanka bu daha güzel. Bu da rengi
Rengi gitmiş.
Yani evet, o daha iyi bence de.
böyle.
Ama gitmiş gibi duruyor.
Hayır, rengi böyle arkadaş.
Hayır. <laughs> Bu da iyi.
Hayır.
Bak.
Oha. <laughs>
Oha, cıvıklığa bak.
<laughs> Bakar mısın?
Yok kanka, o bile boş.
Önceden böyleydi arkadaşlar. Sonra böyle oldu.
İlk yıkamada
<laughs> Hayır, ben böyle yıkandım. <laughs> Ha, bu yedeklerde duruyor. Bu çok güzel. Bu Çanakkale kombini Deniz.
ben bunu Çanakkale'de giydikten sonra ben bunu bir soğudum var ya.
Ama güzel.
O benim üstümde 30 saat kaldı ya, ben bir daha giymek istemedim.
Ama güzel.
Harbiden lan. O günden sonra hiç görmedim üstüne.
Ama güzel.
Ama güzel. Kurtarıcı bir parça kanka.
Bunu al. <laughs> Oh my god. İşte star parça geliyor. Oh my god. Tamam, parti turuncu. Turuncuyu değil, bunu giyiyor partide.
Altını da pullu etek de çok iyi olur.
Oh my god. Yerden var.
Aynen, çok iyi olur.
Hemen çantada ayarladım.
Oh my god.
Deniz, ay şeyler gibi de.
Buna... Hep böyle. Bunun altın siyah kumaşın giyince çok yakışıyor sana.
Woohoo! Kombin yaptık bir tane. Bunu.
Bu kadar iğrenç bir ses ya. Tamam, kapat hadi.
Kim arıyor?
Ali efendim anne.
<laughs>
Alo.
Ne olmuş?
Valiz hazırlıyorum.
Niye benimki? Anlamadı kadın. <laughs>
<laughs> Valiz hazırlıyoruz. Katlamaya başla. Boş boş durmuş.
Elbise.
Kanka bunlar nasıl katlanır ki yani mesela? <laughs> Ay. Lütfen bir soru sorayım. Bunu tam olarak nasıl katlanabilir? Nasıl katlıyorsun? Yani nasıl katlıyorsun kanka? Üstünde mi katlıyorsun? Pazarcılara döndüm. Hayır ya, bunu nasıl katlıyorsun? Çok merak ettim yani.
Kravat yap.
Kravat yapacağım ben bunu.
Fular fular.
Nasılım kanka? Beğendin mi? Hayır, bu nasıl katlıyorsun? Bana bunu gösterir misin? Rica ediyorum. Ben olsam bunu böyle atardım.
Kanka onu kilit olarak kullan.
Bunu. Ha, bunu bez yapıyoruz.
Ay, karnım ağrıyor.
Buradan
Niye orandan geçirdin?
bez yapıyoruz çünkü bunu.
Ne?
Bak böyle.
Şey oluyor ya, yüksekten atlayınca koruma takıyor.
Peki.
Karnım ağrıyor.
Kanka açılıyor ama bu. Ay cidden nasıl katlıyorsun? Çok merak ettim. Yani beze bürüp şey yapsan daha iyi olur.
Siktir git.
Onu götürme. Hayır, onun uzamasını falan bekliyorum. Şey yapıyor, silkeliyor iyice açın.
Kanka bu bizim evde toz bezi. Aşkım ve ben. Beni çekin böyle. Aşkım ve ben.
Evet arkadaşlar, Deniz'den aldığım oyuncağın güzelliğine bakın.
Bir de şurada bir şey.
Arkadaşlar biz yatıyoruz. Benim bacağım <laughs> bakın ayağa.
Arkadaşlar. Delila'nın siyah çorabı.
Bakın benim açıklığım.
Bu da benim. Benimkini de göster. Ama üstüne atma biraz.
Deniz hazırlanana kadar uyuma.
<laughs>
<laughs> Ya, poz niye veriyorsun?
Tamam.
Bakalım ayağı.
Deniz siyah çorap. Saçı. Burada benim telefonum var. Aa, tabletmiş lan.
Bir ayağı çeksene.
Siyah 45 numara ayak isteyenler de ulaşabilir.
45 derken. 33 mü? Böyle uyuyormuş gibi yap. Tamam. <laughs>
Ya Allah Ekber Allah.
Bırak! Bırak!
Ay midem bulandı.
Ay
Benim arkama şu an şey koyar mısın?
Ayağımı bırak. Ayağımı bırak.
Ay dur belim çok ağrıdı ya. Deniz benim kıtatsana.
Delila çok iyi kıtladı. Delila İlayda'nın belini kıtlasana, benim kıtlatayım.
Ay ben ondan korkuyorum.
Sor benim belim. <laughs> Gel sen beni kıtatayım. Ama çok iyi bir yetenek.
Hayır. Hayır.
Gel tavanda yürüyeyim.
<laughs> Tabletten ayağın çok komik gözüküyor.
<laughs> Sen sadece tablet.
<laughs> Anıl'ın ayağı gibi lan.
Ya bırak ayağımı. Çok gördüm ayağımı. Ya bırak. Ters kelepçeyi aldım.
Ay tamam dur ya.
<laughs> İlayda'ya ters kelepçe.
Yok bu elim burada. Aa, aa.
Ya pantolonu ne çıkarıyor?
Of.
Ayağımı seviyor musun?
Hayır.
O zaman al.
Ama ayağınla <laughs> çok samimileştik.
Ayağını bir yakınlaştım.
Vallahi 4 yılda yok lan, 4 yıldan daha fazla ilk defa bu kadar samimi.
Biz 10 yıldır arkadaşız. Ya bırak.
Seytan başı. Dur şu fırlatacağım ayağını.
<laughs> Zaten seni tam işte topu fırlatıyor. Engelli.
Yine o bunun arasına aldım.
Ne kadar pis bir insansın ya. Ahlaksız, ahlak yoksunları.
Korkunç.
Bu ne? Dur bir yere elledim.
Aman. Ya benim ağzımın burnunu elledi.
Pis. Ay bu ne? Birinin.
Tamam benim ağzım burnunu.
Birinin. <laughs> Kanka çok kötü bir his veriyor.
Ya kurban.
Çok kötü. Ay dur saçım. Benim acaba telefonum.
Günaydın. Hadi in ya yeter.
Yapma yapma ya.
İn. Ay yeter. Oo ters kelepçe. Ters kelepçe aldım.
Telefonum da düşmüş.
Tırnakları çok acıtıyor.
Komşular yanlış anlayacak ya.
Pervane.
Deniz abi. Kanka öyle. Dede bu saçın hali ne?
Gel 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 savaşa gel.
Her yerim o. Eve gidince her yerim mosmor. Saçım <laughs> tipe bak ama.
Savaşı kazandım arkadaşlar.
Aynen.
Aynen. <laughs> Bir de diyor ki aynen.
Oğlum ben buraya gelirsem o valla.
Sen gel.
Kanka biraz daha kapat.
Ben de biraz makyaj yapacağım.
Ay.
Saat 4.
Ya kalın.
Neyse gidek ya. Babalar tahliye. Ben sadece çantayla geldim buraya. Valize dönüyorum.
Ben.
Sen bunun nesisin?
Sen?
Yoksun.
Anne.
Tamam yoksun.
Sen yok.
Yetim. Öksüz. Kardeşlerim. <laughs>
Kızım, oğlum.
Annesi.
Babam, annem. Saka.
Öyle tarz bir şey mi? Ben.
Aile.
Ben yokum annem. <laughs>
<laughs> Ay kaşınma yüzden.
Tamam anne.
Anne gibisi yok aslında.
Kızım.
Benim sen yoksun işte, hiç kimsem yok.
Ben onun annesi. Yalnız. Yapayalnız.
Abi artık konuşarak yani.
Yalnızlık.
Yalnız mı? Değil. Kimsesizler.
İntihar, ölü. Söylesene Allah aşkına.
Ben varım sen yok.
Ama tek kelime.
Tamam dur.
<laughs> Dört kelime.
<laughs> Ben varım sen yoksun diye bir şey yok zaten.
Tamam, pes diyorum ben. Pes et, pes et yani.
Sahipsizler.
Deli.
Aa. Mucize doktor. Ama
<laughs> Yok sadece mucize de var.
Bir kelime işte, kelimeyi anlatıyorum ya.
<laughs>
Mucize.
Deli. Deli. Delirmek. <laughs> Deli.
Delilik. Aa,
Bir kelime deli.
deliler.
Deli bal amına koyayım. Al mısınız?
Bal ne
Allah belanı vermesin.
Ma tadını yapıp iyi diyor.
alaka?
Ha, çok iyi yapıyor ya, ben çok iyi anlıyorum oradan.
Ha. Evet, çok çok mantıklı.
Şey yapıyor.
Ver.
<laughs> Merhaba.
Deli. <laughs>
Yapacağım sen? <laughs> Yok.
Neyse şarjım bitiyor.
Ay.
Arkadaşlar bu kadardı. Biz biraz bir 5 saat ayrımda da oturacağız.
Vedalaşırken çekeriz.
Şarjım yok.
Veda.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.
Şimdi vedalaşalım.
Deniz gidiyor. Artık Deniz hiçbir vlogumda olmayacak.
Olacak.
Zaten vlog <laughs> atmam muhtemelen sen gelene kadar. Neyse, beni sevdiğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar ben birileriyle konuşmuyorum yalnız. İtirafta öyle şeyler yazmışlar.
Görüşürüz.
Hayır.